大家好，你觉得汉字很难吗？这是不难，因为今天我要给你们介绍部首。Çince bir metin gördüğünüzde ne düşündüğünüzü biliyorum. Bu nasıl bir yazı? Bunu insanlar nasıl öğreniyor? Nasıl okuyabiliyorlar? Bundan ne anlıyorlar? Şey gibi geliyor, rastgele çizgilerle oluşturulmuş inanılmaz karışık bir yazı. Ama aslında öyle değil. Aslında bu karakterler radikaller denilen, Türkçe olarak da kök. Ortalama iki yüz on dört tane kökten oluşan karakterler bunlar. Mesela ko ile başlayabiliriz. Kendisi de bir karakter, kendi anlamı da var ama aynı zamanda bir kök ve birçok karakterin içinde bulunuyor. Örneğin jiao, ma, shi. Bunlar çok temel kelimeler ve ko'nun nerede olduğunu inceleyin. Hepsinde en solda yandan sıkıştırılmış halde konmuş. Şimdi Yue'ye geçelim. Mingtian ve Pangyo temel kelimelerin içinde görebiliyoruz. Son olarak bir de su radikaline bakalım. Normalde su radikali böyle gözüküyor ama kelimelerin içine eklenirken böyle oluyor. Ve birçok karakterin içinde yer alıyor. Yani Çince karakterler belirli köklerin farklı şekillerde bir araya gelmesiyle oluşan şeyler aslında. Yeni bir karakter öğrenirken dahi radikalleri bildiğimiz için bize o kadar yabancı gelmiyor. Mesela sosyal medyada dolaşan en zor Çince karakter videosunu belki görmüşsünüzdür. O karakter dahi bizim çok iyi bildiğimiz köklerden oluşuyor aslında. O karakteri öğrenmek için yapmamız gereken tek şey hangi köklerden oluştuğunu öğrenmek, bir de onların nerede durduklarını öğrenmek. İlk başta hiçbir şey bilmiyorken insanın gözünü çok korkutuyor, çok zor geliyor. Ama işin içine girdiğinde aslında o kadar zor olmadığını fark ediyorsun. Ve tabii ki bu sadece Çince için geçerli değil. Hayatta hiçbir şeyden sırf zor gözüküyor diye uzak durmamalısınız.